Sahipsiz sokak hayvanlarına yönelik yasa teklifi Meclis Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda kabul edildi. Çok uzun zamandır tartışılıyordu. Ötenazi ifadesi kaldırıldı. Hayvanların uyutulması için 3 şart aranacak, 3 önemli şart aranacak ve veteriner kararı tabii ki gerekecek. Bakım evlerine alınıp rehabilite edilen hayvanlar sahiplendirilinceye kadar barınaklarda kalacak. Ayrıca bakım evlerinin, o barınakların şartları da iyileştirilecek. Belediyelere önemli görevler veriyor bu kanun. O görevleri yerine getirmeyen belediyelere verilecek cezalar da artırılıyor.
Muhalefet ve hayvanseverlerin tepkisine neden olan sahipsiz sokak hayvanlarına yönelik kanun teklifi Meclis Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda kabul edildi. 17 maddelik teklifte en fazla tepki çeken başlık sokak hayvanlarına yönelik ötenazi uygulamasının yer aldığı 5. maddeydi. Söz konusu maddede yer alan ötenazi ifadesi komisyon görüşmeleri sırasında AK Parti'nin verdiği önergeyle teklif metninden çıkarılmıştı. Bunun yerine 2010 yılında yasalaşan ve ötenazi kavramının da yer aldığı Veterinerlik Hizmetleri Kanunu'nun 9. maddesinin 3. fıkrasına atıf yapılmıştı. Atıf yapılan maddede ötenazinin hangi gerekçelerle ve kimler tarafından uygulanacağı açıkça belirtiliyor. Buna göre hayvanlara acı ve ıstırap çektiren veya iyileşme durumu bulunmayan hastalıklarda, akut bulaşıcı bir hayvan hastalığının önlenmesi veya insan sağlığı için risk oluşturan durumlarda ve davranışları insan ve hayvanların hayatı ve sağlığı için tehlike teşkil eden ve olumsuz davranışları kontrol edilemeyen durumlarda veteriner hekimin onayıyla ötenazi yapılabilecek. Ötenazi işlemi veteriner hekim tarafından veya veteriner hekimin gözetiminde gerçekleştirilecek. Teklifte ayrıca yakala kısırlaştır sal metodu yakala kısırlaştır tut sahiplendir olarak değiştiriliyor. Buna göre hayvan bakım evlerine alınan köpekler rehabilite edilenler sahiplendirilinceye kadar barınaklarda kalacak. Bunun için belediyeler 31 Aralık 2028'e kadar hayvan bakım evleri kurmakla ve mevcut bakım evlerinin koşullarını iyileştirmekte yükümlü olacak. Belediyeler söz konusu barınakları oluşturmak amacıyla kesinleşmiş en son bütçe gelirlerinin binde 5'i oranında kaynak ayıracak. Sahipsiz hayvanlar için ayrılan bütçesini kullanmayan belediye başkanlarına ve meclis üyelerine 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası verilebilecek. Ayrıca hayvanı sokağa bırakanlara 60 bin lira, topladıkları hayvanları başka ilçe sınırlarına bırakanlara ise 50 bin lira para cezası verilecek. Teklifle evcil hayvanlara yönelik dijital kimliklendirme süresi de uzatılıyor. Kedi ve köpek sahipleri hayvanlarını en geç 31 Aralık 2025 tarihine kadar dijital kimliklendirme yöntemleriyle kayıt altına aldırmak zorunda olacak.